Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eee, bir tane eğitim videosu yapacağım. Eğitim videosu, video nasıl küçültülür onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Eee, kanalda birkaç hafta video gelmedi, özür dileriz. Çağrı tekstür pack yapımıyla uğraşıyor. yüz abone olunca yüz abone özel tekstür pack gelecek arkadaşlar. O yüzden video çekemedik Çağrı'yla. Ben de e, birkaç haftadır mikrofonumla kulaklığım falan yoktu. O yüzden sesli video çekme özelliğimi tamamen kaybetmiştim arkadaşlar. E, Abdullah da Abdullah bilmiyorum neden çekmiyor. Onu da okullar açıldı işte, bilgisayarı tamamen e, kökten annesi kesti bilgisayarı. E, oyun araştırıyordu. Oyun bulunca o da çekecek. İlk önce elimizde HandBrake diye bir tane uygulama olacak. O HandBrake'in indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi HandBrake'i açıyoruz. HandBrake açılsın. Sonra HandBrake hatta iki kere açılmış, error verdi. Bir tanesi kapatalım. Arkadaşlar şimdi buradaki so Source kısmına basıyoruz. File, file, file yani open as a video file. Buradan giriyorsunuz. Buradaki mesela nerede videonuz var? Masa üstünde videonuz var mı? Şu an benim yok. Ama belgeler kısmından hemen Bandicam'dan bir tane video çeke video deneme videosu yapmıştım ben arkadaşlar. Ona seçelim arkadaşlar. Kendisi zaten bir şeyler oluyor. Burada video kısmına giriyoruz arkadaşlar. Çok hızlı oldu ama şu an biraz yavaşlayacağım. Video kısmına basıyoruz arkadaşlar. Burada e, ne olacağını, M P dört mü yoksa M K V mi olacağını seçiyor. Zaten iki seçenek var. M P dört daha iyi arkadaşlar, söyleyeyim. Bu kısmı ne kadar küçülteceğini, e, küçültecekseniz o kadar ayarlıyorsunuz. Mesela yüzde elli bir ayarlarsanız bayağı bir küçülür yani. YouTube'a bayağı bir hızlı video atabilirsiniz. Ama ben genellikle yirmi beş ve otuz arası daha iyi oluyor. Böyle görüntüsünü falan fazla bozmuyor. O yüzden yüz yirmi beş daha iyi. E, şimdi burada Browse var. Browse'a tıklıyorsunuz. Buradan masa üstüne tıklıyorsunuz. Çünkü masa üstüne gitsin diye. Ee, şimdi adını koyuyoruz. Mesela deneme video koyduk arkadaşlar. Start'a basıyoruz arkadaşlar. Start dedik arkadaşlar.
Şu anda videomuz yüzde yirmi beş kadar küçülecek, küçülecek. Bakın hatta hemen oldu arkadaşlar, doldu. Kısa bir video herhalde. Bakalım kaç YouTube'a kaç dakikada atılıyor, ona bakalım arkadaşlar. Hemen YouTube'umuza girelim. İndir kısmına basalım. Buradan hemen sürükleyelim. Bakın arkadaşlar, şimdi işleniyor. O kadar hızlı ki yani işleniyor. Hem video kısa hem de biraz küçüldüğüne, hatta bir saniye kaldı. Hemen yüklendi arkadaşlar. Hemen iptal edelim. Atmak istemiyorum o videoyu. Şuradan da kapatalım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir sonraki eğitim videosu ve oyun videosunda görüşmek üzere. Bay bay.